Evet sevgili teraziler, Ekim ayıyla sizlerle birlikteyim. Önce Ekim ayının astrolojik olarak sizi nasıl tabii ki çok etkileyecek. Ekim ayı teraziler için çok önemli bir ay. Ondan bahsedeceğiz. <clears throat> Yani e, tabii ki birinci eviniz, yani yükselen terazi ve birinci ev terazi. Dolayısıyla da yedinci ev nedir? Koç'tur. yedi Ekim'de Koç'ta bir dolunay var. Demek ki ilişkilerle ilgili bir son noktayı koyma, yeni bir başlangıç yapmak için hazır olmaya doğru gittiğiniz bir aydır Ekim ayı. Kendinizle ilgili, kendi hayatınızla ilgili bugüne kadar alamadığınız bir takım cesurca kararları da alabilirsiniz. Yani kendi hayatınızda ne yapmak istiyorsunuz? Öncelikle bir Koç e, dolunayıyla başlıyoruz ama e, ayın sonunda, son haftasında da terazi etkilerini daha çok hissettiğimiz bir yeni ay var. Demek ki bir takım yenilikler var hayatınızda, bir takım yeni kararlar var. Bunlar ilişkiler, hayattaki kendi duruşunuz, sosyal konumunuz, ortaklıklarınız, ortak yürüttüğünüz işlerle ilgili yeni kararlarınız var. Şimdi bir de akrepte bir şey var, Stellium'da var bu ay. İşte Merkür akrepte, Mars akrepte, Venüs de akrepte. Para konularında bir takım iyi şeyler olabileceği gibi ortaklı mallar ve paralarla da ilgili bir takım durumlar oluşabilir. Yeni kararlar alınabilir yine maddesel konularla ilgili olarak. Yani Venüs de orada, belki daha çok para kazanmak için neler yapabilirim? Mesela bunlarla ilgili olabilir. Ya da ortak kazandığımız, ortak gelirlerimiz olan durumlarda ne yapabilirim? Bir mahkemeli durum, bir miraslı durumla ilgili bir takım gelişmeler olabilir. Yani özellikle <clears throat> bunu getirebilir bu ay size. Yani para çok önemli bu ay. Bir kere onu söyleyelim. Ortaklı paralar önemli. Davalar tazminattı, nafakaydı, işte alacaktı, verecekti. Çünkü boğa akrep aksları da alacak verecek, onlar da iki sekiz atları. Dolayısıyla bir hesaplaşma dönemi de var bazı teraziler için, yükselen teraziler için. Tabii burada ilişkileriyle de ilgili. Mesela evlilik kararı alanlar, boşanma kararı alanlar, hayattaki sosyal statüsünü bu şekilde değiştirecek olanlar, yeni ilişkiye başlayacaklar, ilişkilerini bitirecek olan terazilerde olması mümkün mü bu ay? Mümkün. Cesaretinizi toplayamadığınız pek çok konuda cesaretinizi toplayıp karar verebilirsiniz. Terazi pek çok şeyi pek çok yıllar boyunca tolere edebilir. Abi döner bakar ki ben neleri tolere etmişim deyip bir anda cesaretini toplayıp her şeyi bitirebilir ve sizi çok şaşırtabilir. Çünkü bir ucu koçtur aslında. Aslında o cesareti bulana kadar e, öteler, öteleme huyu vardır. Yani daha sonra yaparım. Hani o nazikliği, kibarlığı, o Venüs'ün yönetiminde olan bu burcun böyle hayatın kaosa dönüp kahramanlığını ortaya sergilemesi hayatı içerisinde biraz zaman alıyor. Ben bunu bizzat gözlemledim. Onu da söylemek isterim. Sevgili yükselen teraziler için Ekim ayı astrolojik etkileri az çok böyle özetleyebiliriz. Peki biz şimdi rehber bir kart istiyoruz. Bunu tüm e, terazi stelyumlular, efendime söyleyeyim yükselen teraziler, güneş teraziler, kuzey ay düğüm teraziler izleyebilirler. Tarot yorumlarının bu açıdan bir şeyi yoktur, bir base yoktur yani öyle diyelim eski terimle. Peki diyelim ki biz teraziler için, ki teraziler için çok önemli bir ay, bize nasıl bir e, rehber kart yolluyorsun sevgili tarotum? Evet, geçmiş yaşamların önüne düşmesi mümkün mü? Evet, senin oralara takılıp kalman mümkün mü bu ay? Evet, tabii ki bazı teraziler için çok geçerli. Geçmiş yaşamın travmaları varsa bunların tekrar önüne gelmesi mümkün mü? Evet. Geçmiş yaşamdan birilerinin tekrar hayatına gelmesi mümkün mü? Evet. Yani burada bir sürü şeyi hem iyi yönlü hem kötü yönlü düşünebilirsin. Bazen geçmişi geçmişte bırakmak ne kadar değerli, ne kadar güzelse, bazen de geçmişteki bazı insanların ve olayların bizim hayatımıza getirdiği önemli etkileri de unutmamak gerekir. İnsanın da bir tarihsel e, hayatı var yani sonuç itibariyle. Ve o hayat içerisinde yaşanılan her şeyin dünün bugüne çok etkisi var. İşte bunu çok iyi gözlemleyecekleri bir ay olacağını söyledi bize kartım bu aşamada. Peki diğer kartlarınızı seçiyorum hemen sevgili teraziler. Evet. <clears throat> Tabii geçmiş yaşamlar deyince mesela burada e, e, ortaklı bir takım miraslı konular da devreye girebilir teraziler için. Bunların bazı teraziler için hani bunu söyleyebiliriz. Mesela böyle bir şey de olabilir gibi şu an hissettim. Evet. Merak eden olursa bunlar zen kartları, onu söyleyeyim. Bu Lara Tarot'tur. İzmir'de çok kullanılır. İzmir özellikle kafelerinde çok kullanılır. Bu klasiktir. Hani onu söyleyeyim. Bu Royality'ydi. Yani onu hatırlayamıyorum. Bunu Amazon'dan getirtmiştim. Çok kıymetli bir kart destesi benim için. Ama şu anda bulunmuyor.
Onu da söyleyeyim. Kartlara ilgisi olanlar için bunu dipnot olarak ekleyeyim demek istedim. <laughs> Peki. O evlilik kararları, nişan kararları. Çok güzel. Azize ve yanında verilen sözler. Evet, yeni başlayan ilişkiler, evlilik kararları, evlilik yoluna girme. Şöyle de bir şey söyleyeceğim. Özellikle bu yaz önemli tanışmalar yaşayanlar için artık bunun evliliğe doğru gittiğini görebildik, görebilecekleri bir ay olacak. Artık diyecekler, evlenme teklifini edecekler mesela. Çünkü cesurluk, <laughs> cesaret istiyor ya. O yüzden önemli. Evet. <clears throat> Şimdi, şimdi bazıları için bu böyle. Hepiniz için geçmiş yaşamlar önemli ama. Bak, hepiniz için önemli. O bütün terazileri ilgilendiriyor. Ama evlilik kararı alma, evlilik yoluna girme, sözler verme. Bakın ortaklık kurma da var. Ve çok uygun çıktı. Ya onu söyleyeyim terazi. Çünkü zaten bunları simgeliyor. Evet, bunlarla ilgili bazı teraziler hayatta bunlar var. Bazı teraziler için Ekim ayında şöyle bir şey olacak. <clears throat> Birinin maskesi düşecek hayatınızda. Ve onun arkasında kim olduğunu, aslında kim olduğunu göreceksiniz. Gerçeği göreceksiniz. Pek çok konuda gerçeği göreceksiniz de ilaveten de bu var promosyon olarak. Yani bu ne demek? Çat diye bir mesaj geliyor. Sevgiliniz, eşiniz, telefonuna bir mesaj geliyor. Bu mesaj belki de sizin çok iyi tanıdığınız ama kendisini maskeleyen ve belki eşinize, belki işte ilişkide olduğunuz kişiye e, mesaj atan bir kad- kadın ya da erkek olabilir. Bakın burada bu simgenin erkek ya da kadın olması fark etmez. Neden? Çünkü biz burada bütün terazilere bakıyoruz. Kadın ve erkek. Yani şöyle özetliyoruz. Bir mesaj geliyor teraziye. Tamam mı? Ve daha da pardon şöyle söyleyelim. Bu bir, iki seçenek olarak anlatacağım bunu size. İyi dinleyin. Ee, şimdi ilk seçeneğimiz şu. Bir teraziye bir mesaj geliyor. Telefonuna çat diye. Tamam mı? Ekim'in ikinci ya da üçüncü haftası oluyor bu olaylar. Geliyor ve orada e, Bir kişinin, kadın ya da erkek bir kişinin birden maskesi düşüyor ve onun hakkında bir uyanış yaşıyor. Ya artık o mesaj neyi içeriyorsa gerçeği görüyor. O kişi gerçek bir figür olmadığını görüyor hayatında. Bu bir erkek de olabilir. Yani şöyle düşünebilirsiniz mesela. Siz çok masumane bir terazi hanımısınız diyelim. Ee, ve bir erkek var hayatınızda. Zannediyorsunuz ki o da size böyle masumane, hani hepimiz kendimizi karşımızdaki gibi zannediyoruz. Yani karşımızdakini <laughs> kendimiz gibi zannediyoruz ya, ben mesela çok öyleyimdir. Ee, hani hiç karşımdakinin hani Füruğ Ferruhzad'ın çok güzel bir şiiri var. Diyor ki birinin diyor, tam şimdi anlatamayacağım size ama biri diyor sizi öperken, mesela birisi sizi öperken aslında sizin boynunuza geçireceği ilmeği nasıl bağlayacağını düşünüyordur, düşünüyor olabilir gibi böyle bir şiir var. Bulur yazarım da yollarım da size, belki siz bulursunuz. Füruğ Ferruhzad çok genç yaşta öldü. İranlı bir kadın şair. Ee, bunun gibi yani sizi öpen, seven, sizin çok masumane yaklaştığınız ve karşısındakinin de öyle olduğunu düşündüğünüz bir terazi ya da erkek terazi ya da bir kadın terazi aslında gerçeğin öyle olmadığını görecek. Aslında bir maskeli balonun içinde olduğunu görecek. Karşındaki kişi, karşısındaki o güvendiği kişinin o kişi olmadığını görecek. Tabii bu mesaj adı altında, mesela bu bir mesajla da bunu öğrenebilirsiniz ki çok mümkün bu kartlara göre, ama birisi size bu konuda bir mesaj da verebilir. Bak şuna bir dikkat et, bak şu hareketine bir dikkat et bir ortamda mesela diyebilir. Yani bu böyle önemsiz biri de olabilirsin şimdi size bu mesajı veren. Çünkü önemli olan oradaki kişinin size o mesajı iletiyor olmasıdır. Sistemin çalışma şekli budur. Bu böyle. İkinci seçenek ise <clears throat> ikinci seçenek ise sevgili teraziler için kadın ya da erkek. Yanınızda partnerinizle oturuyorsunuz veya eşinizle. Onun telefonuna bir mesaj geliyor. Ve sizin, sizin aslında tanıdığınız bir insanın sizin hayatınızda, yani eşinizle ya da ilişkinizdeki hayatınızda bir rolü olduğunu görüyorsunuz. Ya bir ilişkisi var. Yani bu sizin yakın çevrenizden tanıdığınız bir arkadaşınız, asla konduramayacağınız ya da asla olmayacak diye baktığınız, pek de böyle hani sizin için önem teşkil etmeyen bir insanın partnerinizin hayatında önemli bir figür olduğu gerçeğini görecek olan bazı teraziler de var. Neyse uzatmayayım, siz anladınız benim ne demek istediğimi.
Evet, gücünüzü toplamanız gerekiyor. Buna biraz üzüleceksiniz ama gücünüzü toplayıp bir de bir e, yüzleşme yaşayacaksınız. Bu biraz böyle el evlilikse e, biraz böyle hani uzun zamandır da devam eden de bir evlilik olabilir. Ee, şimdi burada bunu göreceksiniz. Bir de bir yorum daha getirmemiz gerekirse bu konuya. E, diyelim ki birisiyle internette ya da sanal ortamda tanışmış bir terazisiniz. Tamam mı? Hani ben çok prim vermiyorum böyle tanışmalara da, hani normal olarak normal yoldan tanışmaları hani desteklerim ama gündelik hayat ve hayatın rutinleri modern çağ bunu getirdiği için de yani olabilir diyoruz. Hani diyelim ki biriyle tanıştınız, mesajlaşıyorsunuz. Burada dikkat etmeniz bir şey gereken bir şey var. Kendinizi gizlemeyin, kendinizi maskelemeyin, kendinizi olduğu gibi ortaya koyun. Ben buyum. Tamam, burada e, kendinizi farklı, farklı bir yerde yaşıyor, farklı bir hayatı var, farklı bir eğitim aldı gibi bu şekillerde asla göstermeyin. Bu bir. İkincisi, yine internet tanışmalarında diyelim ki bir terazi kadını ya da erkeği biriyle tanıştılar. O da kendisini sizden gizleyebilir. Gerçeği o olmayabilir. Ona dikkat edin. Bu da var. Yani iki yönlü. Bunların ikisi de iki yönlü şeyler. Gördüğünüz gibi gerçeğe odaklanmanız gereken bir dönemdesiniz. Biraz sinirleneceksiniz bu konuya tabii ki. Biraz böyle öfkenize yenik düşeceksiniz. Ee, ve biraz böyle hani işte bu ay yapmayın bunu. Yani böyle bir şeyle karşılaşırsanız ve hayatın realitesi içinde tabii ki bunun karşınıza çıkması çok zor, çok kötü, çok acı ama kendinizi aşağı çekecek şeylerden uzak durun. Tamam mı? Yani bir şeyleri görmeniz gerekiyordu demek ki. Ee, <clears throat> buna dikkat ediyoruz. Peki şimdi iki kartımız daha var. Ben zannediyorum ki bayağı enine boyuna anlattık. Tabii ki bütün teraziler bunu yaşayacak demiyorum. Tabii aslında böyle bir şey diyemem ama bazı teraziler için evet. Evet, durumlara bağımlılık oluşturma. Böyle oldu, bunu böyle günlerce çok üstünde büyütme. Yani biz bir şeyi ne kadar çok konuşursak aslında o kadar çok büyütüyoruz onu. Böyle büsbüyük bir çığ oluşturuyoruz onunla. Hani küçük bir kır ta- kar tanesinden. Bunu yapmamamız gerekiyor bu ay. Su ritüeli de bunu anlatıyor. Diyor ki durumlara böyle bağımlı olup onları abartma. Akışkan ol. Ben şimdi burada ne yapabilirim? Böyle bir kadersel bir şey geldi önüme. Ben bunu nasıl hayatıma e, bir şekilde Nasıl bundan şey yapabilirim? Kendi hayatımda bunu nasıl tolere eder miyim? Edemez miyim? Cesurca hareket edip bazı şeyleri artık bitirmem mi gerekiyor? Gibi gibi böyle durumları göreceksiniz diyorum. Peki diğer kartımız ne dedi? Anka teklisi, küllerinden doğacaksın dedi. Akrep stelyumunun çok yoğun olduğu bir ay olduğunu düşünürsek, bazı şeyler sizi böyle çok da üzse siz yine küllerinizden kendi kendini diyor, kendi kendinizi yaratacak güçtesiniz diyor sevgili terazilere. Eski, eksik, size hizmet etmeyen eski yaşamlar diyor. Bakın burada da aynı şeyi söylüyor zaten. Şöyle söyleyelim. Eski ve eksik olan her şeyle vedalaş. Evet, geçmişte de vedalaşması gerekiyor. Bazı terazileri böyle geçmişe bağımlılık oluşup böyle olmuştu, bana böyle yapmış, şöyle yapmıştı. Bugün olandan bahsetmiyorum ama yani geçmişte olan olayları hala böyle zikretmelerinde yanlış olduğunu söylüyor ve bu ay bundan kaçınmaları gerektiğini söylüyor. En son bir kehanet kartımız var. Onu açıyorum sevgili teraziler için. Evet. <clears throat> İçsel bir yolculuğa çağrılıyorsunuz. Aslında su elementi de biraz bunu simgeliyordu. Şimdi terazilere mesela genel olarak baktığımızda balıkları, mesela balık burcu tabii ki e, altıncı evlerinde oluyor. Ve on ikinci evlerinde başak oluyor. altı on iki evlerinde de tutulma serilerini yaşıyor. Bu yükselen başakları ilgilendiren bir durum ama. Dolayısıyla da e, akışa uymayının gerekli olduğunu. Benim terazilerde bir tespitim vardır. Biraz kararsızladım. Kararsızdırlar. Son noktayı koyana kadar pek çok şeyi tolere edip ikilemde kalabilirler. Eğer buralarda bu ay bir şeylere son noktayı koymanızı gerektiren, hayatın realitesiyle size bazı şeyler gösteren olaylarla karşılaşırsanız, burada içsel bir yolculuğa çıkmak da iyi gelecektir size. Yani o balık enerjisini altıncı eve almak, ne bileyim, yüzme dersine gitmek, yüzme dersi almak, dans etmek, dans öğrenmek. Yani kendinizi aşağı çekecek şeylerle değil, ben bir de bunu da deneyeyim, hayatıma bunu da alayım demek istediğiniz, günlük hayatıma bunu da alayım demek istediğiniz spor da olabilir tabii yani. Hani herkesin seçimi farklı burada ama ben hani daha çok balık vurgusu altıncı evde olduğu için dans balığın işidir. Yüzmek de hani balığı ilgilendiren bir konudur. Hani suyla ilgili konuları hayatınızda arttırırsanız iyi olur. Daha yaz da tam böyle bitmedi, hala bir sıcak. Hani biraz daha böyle yüzmek, sahilde oturmak, deniz kenarında oturmak, bunların da size iyi geleceğini, bunların bunlarla da sağ, kendinizi ruhsal olarak iyi hissedebileceğinizi söyleyebilirim sevgili teraziler. Sizlere de sevgilerimi yolluyorum. Görüşmek dileğiyle diyorum. Bay bay. Güzel bir Ekim ayı diliyorum tüm terazilere.